Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mersin merkezden sektörün en iyisi Turabiya Lojistik'teyiz. Evet, yanımızda firmamızın genel müdürü ve sahibi hanımefendi Hayfan Hacı Muhammed bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bizi burada konuk ettiğiniz için şahsınıza ben teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Peki şimdi sektöre giriş hikayeniz var. Bölgede profesyonel bir hizmet var. Çalışmalarınızı şöyle genel olarak konuşacağız.
Hı hı.
Çok kısa sizi tanıtalım bir ekranları başındaki izleyicilerimize. Bir de sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Hayfa Hacı Muhammed, Suriye doğumluyum.
Evet.
1966.
Evet. Eğitim hayatınızı orada bitirdiniz.
Orada üniversiteyi orada bitirdim.
O sizin bir Arapçası var.
Arapçası, ha, amal idariye, alakat ticariye böyle geçiyor.
Evet.
Türkçesinde ticari anlamında ha, bölümdür ha, tamam.
Ticari anlamda bu işi yapabilme ile ilgili bir bölüm anladığım kadarıyla. Peki eğitimi bitirdiniz.
Hı hı.
Türkiye'ye ne zaman geldiniz?
7 yıl oldu.
7 yıl.
2011'de Mersin'e geldim.
Yani direkt Mersin'e geldiniz.
Mersin'e.
Peki bu lojistik işi orada da yaptığınız bir iş miydi?
Buna yakın bir iş yapıyordum orada.
Benzer bir işti.
Benzer bir işti.
Karayoluyla yapılan bir işti.
Karayolda.
Evet.
Sonra buraya taşındık.
Sonra Türk vatandaşı oldunuz.
Olduk çok şükür Allah'a.
Evet. Peki.
<laughs>
Şimdi buradan memnunsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki.
Mersin'de hizmetleriniz iyi gidiyor. 7 yıldır.
İyidir, çok şükür.
Neler yapıyorsunuz? İşleriniz neler?
Limandan iş yapıyor. Limandan yurt dışından mallar geldiği zaman tranzitini yapıyor. Gümrük işlemlerini işte. Karayol yapıyoruz.
Limana neler geliyor? Gemilerden, konteynerlar eşliğinde taşınan ürünler geliyor.
Konteyner geliyor. Konteyner geliyor. Taşınan onuna geliyor. Bunları Suriye'ye, Irak'a nereye gönderiyoruz biz buradan? Yani tranzitini yapıyoruz.
Ha. Transit geçişler buradan.
Geçişten buradan yapıyoruz.
O iniyor konteyner gemiden.
Konteyner. Hı.
Siz onun resmi işlemlerini yapıyorsunuz.
Gümrük işlemlerini yapıyor, her işlemlerini yapıyor, evrak işlemlerini. Onu geri arabaya yükletiyoruz, tıra.
Evet. Evet.
Gönderiyoruz müşteriye.
Çekiciye yükleyip nereye gidecek?
Müşteriye gönderiyoruz.
Konuğa gidecek müşteriye.
Irak, Suriye nereye giderse git.
Evet, o saydığımız ülkelerin tamamına ulaşabiliyorsunuz.
Ha, ha gönderiyoruz. Hı hı.
Karayoluyla ne hizmet var?
Tırlarımız var yine buradan biz mal gönderiyoruz, ihracat yapıyoruz. Mesela Irak'a, Suriye'ye, Suudi Arabistan'a da gönderiyoruz.
Evet. Ya öyle ağırlıklı Arap ülkeleri mi?
Arap ülkelerine çalışıyoruz en fazla.
Bunlarla çalışıyorsunuz.
Suudi Arabistan'dan.
Kaç uzman kadrosunuz?
Biz 4 kişiyiz.
Siz varsınız. Bir de 3 elemanınız var.
Hı hı. 3 var.
Peki hizmet verirken şimdi işiniz sizin biraz hassas bir iş. Yani evrak işleri yapıyorsunuz.
Hı hı. Tabii ki.
Bir de uluslararası gelen işleri taşıyorsunuz.
Hı hı.
Neye dikkat edersiniz? Hizmet verirken müşteri memnuniyeti önemli değil mi?
Tabii ki müşteri memnunu en önemlisi.
Buna önem veriyorsunuz.
Müşteri tabii ki.
Peki sizde olmazsa olmaz bir evrak var herhalde. Bu evrak herkeste yok anladığım kadarıyla. Onu herkes yapamıyor değil mi bu işi?
Yapamaz.
Sizde ne var? Onunla ilgili bir uluslararası bir evrak mı var?
Uluslararası da biz şirketimizi kurduk burada lojistik olarak. Yani transit işlerini yapabiliyoruz.
Evet.
İhracat yapıyorum buradan Türkiye'den gıda gönderiyorum fazla. Mermer gönderiyorum. Yurt dışına yine ve Arap ülkelerine.
Evet. Evet.
Yani
Peki o gıda diyorsunuz, mermer diyorsunuz. Bunları nerelerden tedarikler? Hep Mersin mi yoksa Türkiye'nin her yerinden?
hayır ya, bütün Türkiye'den. Mermer mesela Afyon'dan alıyoruz.
Evet.
Mobilya Antep'ten alıyorum. Mobilya da taşıyoruz Suudi Arabistan'a.
Ha, siz her şeyi yapıyorsunuz o zaman. <laughs>
Her şey yapıyoruz. <laughs> Doğrusu da yapıyoruz.
Yani şöyle diyebiliriz aslında toparlayacak olursak, yani Türkiye'den yurt dışına mermer, mobilya,
Aha. Daha yoğun. Tavuk, yumurta hepsini yapıyoruz.
evet bunların hepsinin buradan direkt evet bunları gönderebiliyorsunuz.
Sebze yapıyoruz.
Peki orada anlaşmalı yerleriniz mi var sizin?
Gönderiyoruz. Orada bizim müşterilerimiz var, tüccarlarımız var. Onlarla anlaşmamız var.
Tüccarlara gönderiyorsunuz.
Tüccarlara gönderiyoruz.
Onlar da vatandaşlara.
Onlar tabii ki onlara satıyor.
Evet. Peki sektörde şimdi 7 yıldır buradasınız. Memnunsunuz anladığım kadarıyla işinizden.
Tabii çok şey.
Hedeflerinizde neler var? Büyütmeye yönelik bir şeyler düşünüyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki.
Ne var kafanızda? Planladığınız ne?
Vallahi istediğimiz bir şey büyütmek işimizi.
Evet.
Yani her ülkede olsun. Yurt dışına çıkacağım zaten. Türk vatandaşı olduğumuz için Allah'ın
Nereler planlıyorsunuz başka ülkelerle çalışmayı?
Vallahi Araplara çok fazla yoğun çalışıyorum. Çünkü biz Arabız yani sonunda Suriyeliyiz.
Şu anda öyle. Evet, evet. Evet.
Araplarla daha fazla anlaşıyoruz.
E tabii şimdi anlaşmalarınız kendi çevrenizdeki kendi vatandaşlarına özgü olunca biraz daha fazla oluyor.
Tabii ki. Tabii. Tabii. Tabii.
Peki Avrupa'da neler düşünüyorsunuz? Yani öyle var mı?
Vallahi Avrupa'da müşterim var da onlar bize gönderiyor malı.
Ha, onlar gönderiyor.
Transit işlerini yapıyorum onların.
Yine hep buranın üzerinden hareket ediyor.
Çin'den gel. Türkiye üstünden, hepsi Türkiye üstünden geliyor.
Nereden var mesela Avrupa'dan?
Çin'den geliyor.
Evet.
Kore'den geliyor, araba parçalarını getiriyor.
Ha, Uzak Doğu'dan da geliyor yani Çin diyorsunuz.
Doğudan. Ukrayna'dan da geliyor.
Ukrayna.
Onlar da yapıyor. Lastik geliyor Çin'den.
Evet.
Ukrayna'dan şey geliyor. Çekirdek geliyor.
Çekirdek geliyor.
Yumurta geliyor.
Evet.
Hepsini yapıyoruz.
Gayet güzel. Yani işinizi büyütmeyi planlıyorsunuz.
Hı hı, çok
İnşallah başarılarınız daim olsun diyelim.
sağ olun.
Peki bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi böyle destekleyen, tercih eden hem yurt dışındaki meslektaşlarınız var, değil mi?
Siz, tabii ki bütün müşterilerimize biz hizmete hazırız. Onlara çok teşekkür ederiz.
Evet. Teşekkür ediyorsunuz.
Bize güvendikleri için burada.
Bu da önemli.
Yani bu kadar mal gönderiyorlar.
Evet.
Bazı insanlar tanımadan yani bizim üstümüze yapıyorlar işte.
Evet.
Onlar da tabii ki en önemlisi.
Güven önemli değil mi bu işte? Evet. Peki o taşıdığınız mallarda şey var mı? Sigorta olayları nedir onların kapsamı?
Tabii ki sigortası var, tahliyesi var. Yani şeye göre, mala göre. Bütün evraklar menşesi barbar geliyor.
Her şey resmi bir kere değil mi?
Hepsi resmi tabii ki.
Sigortalı.
Resmi işsiz çalışma zaten olmaz bizim iş.
Yani olmaz dediğiniz gibi olursa yani tabii yolda bir şey gelebilir.
Hı hı.
Kaza olur, bela olur.
O Allah'tan, Allah'tan.
Allah korusun. Ama olursa da her şey resmi.
Sigortası tabii ki. Biz müşterimizin arkasındayız yani.
Yani verdiğiniz hizmetin arkasındayız.
Zararına girdirmez. <laughs> Tabii ki.
Peki. Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun.
Fuarlara katılıyor musunuz? Var mı öyle bir düşünceniz?
Valla eskiden katılıyordum. Ama 2 yıl oldu katılmıyorum.
Geziyor musunuz fuarları böyle?
Geziyordum. İstanbul'a gittim, Bursa'ya gittim.
Dolaşıyorsunuz. Yani meslektaşlarınızın ne yaptığına da bakıyorsunuz değil mi?
Gittim birkaç yere.
Evet.
Ama 2 yıl oldu biraz Durgun <laughs> gitmeyiz.
Şu anda gitmediniz son zamanlarda ama böyle dolaşıp onları da bir inceliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Tabii ki geliyorum.
Yaptığı işler önemli sonuç.
Eskiden çok gidiyordum fuara.
Evet, evet.
Şimdi 2 yıl oldu biraz.
Neyse inşallah yine fuarlara katılırsınız.
<laughs> İnşallah. İnşallah geç.
Peki sizinle farklı bir hizmetinizde tekrar buluşmak dileğiyle verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum.
İnşallah. Rica ederim.
Başarılarınız daim olsun çalışanlarınızla birlikte. Hem ülkemize kattığınız değerli hizmetten dolayı da kutlayalım sizi.
Tabii ki.
Sonuçta yurt dışından gelmişsiniz.
Tamam.
Buraya bir yatırım yapmışsınız ve bu hizmetlerinizi Türkiye üzerinden hareket ettiriyorsunuz.
Tabii ki.
Bu da önemli.
Bütün müşterimizi buradan, yolunu buradan yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet, yani bu da önemli işte. Sonuçta ortadasınız siz, böyle bir köprüsünüz.
Tabii ki.
Size teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Mersin merkezden sektörün en iyisi Turabiya Lojistik'ten firmamızın sahibi hanımefendi Hayfa Hacı Muhammed'den aktaracaklarımız bu kadar diyor sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.